Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
6. Bölüm. Sürpriz Şey.
Allah Allah. Mutlu, nereye koydun oğlum? Bulamıyorum.
Annem Mutlu'yu çarşıya gönderdi dedi. Yoksa bunu mu arıyordun?
Ha, evet kızım. Vidası gevşemişti ya hani bu gözlüğün.
Sen de tamir ettirsin diye Mutlu'ya vermiştin.
Tamir edilmiş mi? Bir bakayım şuna.
Mucit torunun onu başkasına bırakır mı hiç? Kendisi tamir etti bile.
Aa, maşallah. Usta eli değmiş gibi. Aferin benim mucit torunuma. Gazete misafir odasında olacaktı. Gideyim de bir bakayım dünyada neler olup bitmiş.
Dede, istersen şu cep telefonundan istediğin haberi okuyabilirsin. Dinleyebilirsin veya görüntülü olarak seyredebilirsin.
Aa, hayır kızım. Ben gazete okumak istiyorum.
Öyleyse sen zahmet etme, ben getiririm.
Yo, ne zahmeti kızım. Hem gitmişken gazeteyi de misafir odasında okurum.
Ay, ben getiririm diyorum dedeciğim. Seni yorar mıyım hiç?
Aldın mı oğlum?
Hepsi bu poşetin içinde anne.
Ben misafir odasına geçiyorum, sen de dedenin yanına git. Biraz daha oyalayın onu. Hazır olunca ben sana seslenirim.
Tamam anne.
Dede, al. Gazeteni getirdim.
Ah, sağ olasın kızım. Oo, mucit torunum da gelmiş.
Nasıl? Gözlüğün eskisi gibi olmuş mu dede?
Eskisinden bile daha güzel olmuş. Ellerine sağlık yavrum.
Bir şey değil dede.
Ah, bugün de evin içi pek sessiz. Evdekiler hala kalkmadı mı?
Kalktılar dede. Şeyi hazırlıyorlar.
Neyi hazırlıyorlar?
Şey işte dede, şeyi hazırlıyorlar.
Mutlu.
Dede beni şey çağırıyor.
Ha? Şey mi?
<laughs> Hadi dede, biz de misafir odasına geçelim. Gazeteni orada okursun.
Misafir odasına mı geçelim? Ama az önce sen...
Ay, burası biraz havasız. Pencereyi açayım da içeriye temiz hava girsin biraz.
Ha, girsin bakalım. Bugün sizde bir gariplik var ama ne?
İyi ki doğdun dede.
İyi ki doğdun baba.
<laughs> Ver elini de öpeyim dede.
Gel baba gel, ayakta kalma, otur şöyle.
<laughs> Ben de bugün bir gariplik olduğunu sezmiştim zaten.
70 yaşındaki adamın doğum günü mü olurmuş hiç?
Ay, iyi ki varsın dede.
Babacığım, yüce Allah kalan ömrünü geçen ömründen daha hayırlı etsin.
Amin kızım. Cümlemizin inşallah.
Gülümseyin, çekiyorum.
Biraz susar mısınız lütfen? Bizim radyoyu açtım. Diyanet Çocuk Kulübü başladı.
Sevgili çocuklar, sıradaki eseri de bizim aileden Mutlu istemiş. Mutlu, bu eseri canım dedeme armağan ediyorum diye de eklemiş. Ayrıca bu eseri Diyanet Çocuk Kulübü'nü dinleyen bütün ailelere armağan ediyoruz.
Sevgili torunlarım, canım ailem. Siz de iyi ki varsınız.
Ne oldu dede? Yoksa sen ağlıyor musun?
Ne ağlaması be kızım? Gözüme toz kaçtı galiba.
Baba, oysa ben her yerin tozunu almıştım.
Nasıl olduysa bir tanesini gözünden kaçırmışsın anne. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.